Merhaba. Modern atom teorisi konusuyla karşındayım. Önemli olan bu konuya eğer sen de hazırsan başlayalım sevgili arkadaşım. Modern atom teorisinde önemli birkaç tane bilim adamının görüşlerini bilmemiz gerekmektedir ki bunlardan bir tanesi Heisenberg belirsizlik ilkesi der ki elektronun hızı ve yeri aynı anda belirlenemez. Evet, bu elektronların yörüngelerde bulunabileceğini ifade eden bilim adamı Bohr'du. Bunlar modern atom teorisindeki bilim adamları daha da ileri giderek yörüngenin neresinde elektronlar bulunuyor diye araştırmışlar ve sonuç olarak elektronların yörüngelerde bulunma ihtimalinin fazla olduğu bölgelere orbital adını vermişlerdir. Orbital hesaplarını Erwin Schrödinger'in yaptığını bilmekteyiz. Evet, bir bilim adamının görüşünü daha önemseyelim. Pauli dışlama ilkesi der ki, bir orbital en çok iki elektron alabilir. Bu elektronların spinleri yani dönüş yönleri zıttır. Orbital deyince bir yuvarlaktan ibaret olduğunu, içinin boş olmasını görebiliyoruz. Bir tane çizgi olduğunda yarı dolu olduğunu, demek ki yuvarlağın içine çarpı konduğunda ya da aşağı yukarı okla gösterildiğinde tam dolu orbital olduğunu görmekteyiz. Evet sevgili arkadaşım, orbitallerin çeşitleri var. 4 çeşit orbitalimiz var. Bu 4 çeşit orbitali ifade ederken de baktığımızda S, P, D, F şeklinde ifade harflerle sembolize edilmiştir. Görülüyor ki S'nin bir tane yuvarlağı var. Bir tane yuvarlak bakıldığında iki tane elektron alabilmektedir. P orbitalinin 3 tane alt orbitali yani yuvarlağı var. Bunlara elektronlarını yerleştirdiğim zaman demek ki 6 tane elektronla dolmaktadır. D orbitali 5 tane yuvarlak içerdiğine göre bunun da demek ki toplamda 10 tane elektron alabildiğini görmekteyiz. F orbitali 7 tane yuvarlığa sahiptir. Görüyor ki arkadaşım bu orbital sayıları 1, 3, 5, 7 ardışık tek sayılarla ifade edilmiştir. Bunların elektronlarını önce tek tek yerleştirdiğimizi görmekteyiz. Burası önemlidir çünkü kural vardır. F orbitali de 14 elektron içermektedir. Evet, şimdi devam ediyoruz.
Yörünge, orbital, elektron sayısı ve orbital türünü tablo olarak inceleyecek olursak, demek ki yörünge sayısı n ile gösterildiğinde n kare bize orbital sayısını vermekte, 2n kare ise elektron sayısını vermektedir. O zaman birinci yörüngeye baktığında arkadaşım diyecek ki ya birin karesi 1'dir. O zaman bir orbital var. 2 elektron alabilir. Bu S orbitalidir. Zaten S'nin kapasitesi 2 tane elektron alabilmektedir. İkinci yörüngeye baktığımız zaman demek ki 2'nin karesinden 4 tane orbital olduğunu, 8 elektron hesaplandığını gören arkadaşım S orbitali ve P orbitaline 2, 6 şeklinde 8 elektronu yerleştirebilir. N eşittir 3 dediğimiz zaman 9 tane orbital olacağını, 18 tane elektron alabildiğini, bunların da S, P, D orbitalleri olup 2, 6, 10 şeklinde 18 elektronu paylaştıklarını görmekteyiz. O zaman son olarak dördüncü yörüngeye baktığımız zaman 4'ün karesinden 16 tane orbital yani yuvarlak olduğunu, 32 tane elektron alabildiğini, hangi orbitaller S olur, P olur, D olur, F olur. Demek ki 2, 6, 10 ve 14 şeklinde toplam 32 elektronun bu şekilde dolduğunu görmekteyiz. Evet, o zaman geliyoruz ki bu orbitallerin de bir düzen içerisinde sıralandığını, düşük enerjiliden yüksek enerjiliye doğru bir kural dahilinde sıralandığını görmek için sevgili arkadaşlarım bu şekilde bir düzenek görüyorsunuz. Bunlar görüyorsunuz ki bir üçgenle ifade edildiğinde okların yönü çok önemlidir. İşte biliyorsunuz ki zorluklar icatları doğurmuş diye bir laf var. Öğretmenler öğrencilere ezberleyin dediği zaman onlar da şifre bulmuşlar. Karşımıza değişik şifreler çıkmaktadır ki bunlar kulak dolgunluğu olsun diye söylemekte fayda görüyorum. Bir tane şifre şöyledir. Say say, para say, para say, dede para say, dede para say, Fahri dede para say şeklinde. Bir başka şifrede şöyle bulunmuştur. Sisi, pisi pisi, de pisi, de pisi, fare de pisi şeklinde. Bir tane arkadaş da ritmik şekilde kullanmış ve bunlardan şöyle bir ritim yakalamıştır. S, S, pas, pas, dum, pas, dum, pas, F, dum, pas şeklinde. Evet, orbitalleri bu şekilde ezberlemektense sınav tarihinde 36 elektrondan daha yukarı çıkmadığı için değerli arkadaşlarımdan istediğimin şu sadece kısacık bir şifre, bir kısım şifreyi öğrenirse herkes bilsin istiyorum. Bakınız şifremiz çok kolay. Say say, para say para say, dede para say şeklinde yazıldıktan sonra buranın elektronların yörüngelere nasıl dağıtıldığını görmek isteyen arkadaşım diyecek ki S'ler birden başlanarak 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Görüyorum ki S'ler bu şekilde olmasına rağmen P orbitallerinin önü birden değil 2'den başlar. Buraya 2, demek ki 3 ve 4 şeklinde. D orbitalleri de 3'ten başlayacağı için D'nin önüne 3 gelir. Bir de baktık ki ya bunların kapasitelerini biz zaten biliyoruz. Tepesine yazalım. S 2 tane alabilir. Bu da S 2 tane alabilir. P 6 tane, S 2 tane, P 6 tane, S 2 tane, D orbitali 10 tane, P orbitali 6. Demek ki S orbitali de 2 tane alınca, evet sevgili arkadaşlar, üstteki sayıların elektron sayısı olduğunu topladığımız zaman şu ana kadar 38 tane elektron olabileceğini, bu arada orbitallerin başındaki sayı yörüngeyi ya da baş kuant sayısını ifade ettiğini unutmayalım. Demek ki sevgili arkadaşımın unutmaması gereken şifre neymiş? Say say, para say, para say, dede para say şeklinde yazıp benim az önce yazdığım gibi önündeki sayıları yazıp elektronlarıyla bulmaktır. Bu sıralama öğrenildiğinde gerisi kolaydır. Evet, devam ediyorum. Evet, yine bilim adamlarından önemli saydığımız görüşler var ki bir tanesi şöyledir. Elektronlar en düşük enerjiliden en yüksek enerjiliye doğru orbitallere dolarak gider diyen kişi Aufbau ilkesi olarak Aufbau olduğunu biliyoruz. Yani buradan özetle bir S2 orbitalinin enerjisi en düşüktür. Gittikçe enerji artmaktadır. Yine bir kural daha var ki Hund kuralı diye bilinir. Hund denen amca demiş ki bir orbital en çok, daha doğrusu bir orbital türüne elektronları önce tek tek ve aynı spinli, yani aynı yönlü yerleştireceğiz demiş. O zaman arkadaşlar hemen örnek üzerinde görüverelim, bunların hangileri doğru olduğuna birlikte karar verelim. Diyor ki 2p4'ün elektronları yerleştirilecek olsa önce tek tek atıyoruz. 1, 2, 3. Bir tane arttı, o zaman başa dön, tamamla, doğru olur. Şöyle olursa 1, 2, 3. Bir tane arttı, ortaya yazsam yine doğru olur. Çünkü bu 3 tane P'nin alt orbitali özdeştir enerji bakımından. Demek ki önce birer tane attıktan sonra dördüncüyü nereye yazsak fark etmiyor ki. Bunlar hepsi doğru oldu şu ana kadar. Ama şöyle yazılırsa al sana 2 tane, sana da 2 tane dese diğerine haksızlık olacağı için bu yanlış bir dağılım olur. Şöyle yaparsa bu tarafa yatırmış, ters yatırmış, diğerine 2 tane atmış. Bu da yanlış çünkü spinleri zıt olduğunu görmekteyiz. Buna dikkat etmek gerekir.
Evet. Devam. Şimdi örnekler üzerinde uygulamaya başlıyoruz sevgili arkadaşım. Başladığımızda görüyoruz ki 17 numaralı atomun elektron dizilişinde son orbitalin türünü ve baş kuant sayısını bulunuz diye bir soru gören arkadaşım diyecek ki ya biz X'in atom numarasının 17 olduğunu biliyorsak, nötr olduğu için 17'de elektronu vardır. 1S kare, 2S kare, 2P üzeri 6, 3S kare, 3P dedim, bekledim. Üstleri saydığımız zaman demek ki şu anda 12 ettiğini görüyoruz. Bunun 5 ile bitmesi gerektiğini görüyoruz ki son orbital türü P olacak. Baş kuant sayısı da demek ki 3 olacak ki sevgili arkadaşım bu şekilde cevabı yapıştıracak. Hemen alttaki soruya bakıldığında 33 numaralı atomun elektron dizilişinde toplam kaç tam dolu, kaç yarı dolu orbital var olduğunu görüyorum soruda. O zaman A elementini 33 proton, 33 de elektron olarak gördüm. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kare, 3D10 yazdığımda 30 ettiğini, 4P3 şeklinde bitince 33 ettiğini gören arkadaşım. Ya der ki ya S'lerde bir yuvarlak vardır, bir tam dolu vardır. P'lerde 3 yuvarlak vardır, 3 tam dolu vardır diye tek tek yazabilir. Ya da önerimiz şudur ki ya 3D 10'a kadar zaten tam dolan 30 tane elektronun yerleştiği orbitaller var. O zaman bilir ki arkadaşım bir yuvarlak yani bir orbital 2 elektron alırsa 30 elektronu 15 tane orbitale tamamen doldurabiliriz. 15 tam dolu var. Burada 3 tane P'nin alt orbitalini yerleştirirken elektronlarını görüyor ki arkadaşım burada da 3 tane yarı dolu var. Zaten sağlamasını yaparken tam dolu çarpı 2 demektir. O zaman buradan 30 artı 3'ten 33 elektronu görmüş oluyoruz. Evet, geçtik. Baktık ki yeni bir soru geliyor. B üzeri 75 yani kütle numarası 75 olan orbitalin diyor elektron atomun elektron dizilişinde P orbitalleri toplam 16 tane elektron içeriyorsa acaba nötron sayısı kaçtır diye sorulduğunu görünce arkadaşım diyecek ki o zaman bir yapalım. 1S kare, 2S kare, 2P6 bunu aldım çünkü P orbitalinde ama yetmedi daha. Devam. O zaman demek ki 3S2, 3P6 bu da P orbitalinde, bunu da alsak yetmedi daha, devam. O zaman demek ki 4S kare, 3D10, 4P'nin üzeri kaç olmalı diye baktığımda kontrol ediyorum. 6 elektron burada, 6 elektron burada. Şu anda 12 ettiğini gören arkadaşım diyecek ki ya 16 varsa demek ki buraya da 4 tane olması lazım. Üzerine 4 yazalım. Ve üstteki elektronları topladığımız zaman görüyor ki 34 tane elektron olduğunu gören arkadaşım. Bu durumda diyeceğiz ki yerine yerleştirelim, şöyle yapalım. 34 ise bunun madem ki elektron sayısı proton sayısına eşittir. Nötron sayısı sorulduğuna göre 41 tane nötrondur sorunun cevabı. Evet, vakit kaybetmeden alttaki soruya bakıyorum. X atomunun 7 tane tam dolu orbitali varsa X'in atom numarası kaçtır diye bir soru görüyorum. Bazen arkadaşlarımdan atlayanlar olur. Ya tam dolular 2 elektron alırsa 7 tane tam dolu 7 çarpı 2'den 14 etmez mi diye. Evet, etmez. Çünkü yarı doluları belirtmemiş soru. Başlıyoruz, deneyerek gidiyoruz. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S2, 3P dedim, bekledim. S'nin bir tane, S'nin bir tane, P'nin 3 tane, şuradaki S'nin de bir tane. Toplam buraya kadar baktığımda 6 tane tam dolu var. Oysa soru benden 7 tam dolu istemişse o zaman buradan bir tane tam dolu getirmem gerekiyor. Ancak biliyorum ki Hund kuralı gereğince önce tek tek. Demek ki birini tam doldurabilmek için demek ki diğerlerinin yarı dolması gerektiğini unutmayacağız. Topladığımız zaman üstler toplamının 16 ettiğini, atom numarasının 16 çıktığını görmekteyiz. Evet, bu da böyle halledilmiş olunca devam ediyoruz şimdi. Küresel simetri olayına. Küresel simetri çok basit. Der ki kural, bir orbital türü ya tam dolu olsun ya da hepsi yarı dolu olsun. Bu duruma küresel simetri diyoruz. Küresel simetri gösteren atomlar kararlıdır diyoruz. Evet sevgili arkadaşım hemen baktığında bilecek ki S orbitalinin bir tane yuvarlağı var. Bir elektron aldığında yarı küresellik gösterir ama iki tane elektron alsa tam küresel simetri gösterir. P orbitali 3 tane alt orbital olduğu için P3'te yarı küresel, o zaman P6'da da tam küresel olur. D'ye baktığımızda 5, D'ye baktığımızda 10, F'nin ise 7'de yarı küresel, 14'te de tam küresel olduğu görülmüş olur. Geldik soruya. O zaman baktığımızda Bunların izoelektronik olduğunu gören arkadaşım bakar ki dizilişlerden geçiş yapmak gerekirse izoelektronik ne demektir diye düşündüğümüzde elektron sayıları ve dizilişleri aynı, protonları farklı olması gerekir. O zaman sorunun şöyle olduğunu görmekteyim. X atomunun diyor. Atom dediği zaman nötr almak gerekecek. Nötr halde demek ki soru bize diyor ki 4S2 ile bitiyor diyor. Arkadaşım da der ki bunun önünde 1S karesi var. 2S karesi var. 2P6'sı var. 3S karesi var. Bir de 3P6'sı olacaktır. Topladığımızda 20 elektron bulunmaktadır. Atom numarası değişmeyeceği için yukarıya 20'yi yazdığımda 2 elektron verince 18 kaldığını, izoelektronikten oranın da 18 olduğunu, ters U metodundan buranın 15 olduğunu gören arkadaşım. Ya Y atomu dediği için Y'yi 15 olarak baktım. Dağıtırken 1S kare, 2S kare, 2P6 10 etti. 3S kare 12, 3P3 olursa 15 ettiğini görmüş olur. Cevap bu şekilde olmalı diyorum. Hemen bir soru daha yapıştıralım. X artı 3 Y eksi 2 izoelektroniktir diyor. Bu sefer de diyor ki Y'nin 3 tane tam dolu orbitali var. Hemen arkadaşım bakar. Y atomu nötr halde alındığında 1S2, 2S, 2S2, 2P kaç olmalı diye kontrol ediyorum. Aha, burada bir tane tam dolu var. Bir tane tam dolu burada var. Demek ki şuradan bir tane tam dolu getirebilmem için 4 yazmam gerektiğini görüyorum. Bu durumda Y'nin atom numarası 8. Atom numarası değişmeyeceği için 8 yerine yazdım. 10 tane elektron olduğunu gördüm. İzoelektronikten buranın da 10 etmesi gerektiğini, ters U metodundan buranın 13 olması gerektiğini gören arkadaşım diyecek ki X'in 13'ünü dağıtacak olursam 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S2, 3P1 şeklinde biteceğini görmüş olur. Evet, hemen devam ediyoruz. O zaman baktık ki uyarılmış atom meselesine gelmişiz. Atoma dışarıdan enerji verildiğinde elektron daha yüksek enerjili bir yere geçer. Buna uyarılma denir sevgili arkadaşlar. Uyarılmış atomdan ilk defa Bohr bahsetmiştir. Evet, görüyoruz ki A bir dağılıma sahip, B de dağılıma sahip ama bunların içerisinde anormal olanı belirledim ben. B'nin anormal olduğunu görünce aha burası dedik ki uyarılmış.
O zaman A'nın da temel halde olduğunu görmüş oluyoruz. Temel hal. Bu durumda hangi hal daha kararlı diye sorulursa temel halin kararlı olduğunu, ondan sonra hangisinden elektron koparmanın daha kolay olduğu sorulursa uyarılmış atomdan koparmak daha kolaydır. Bakılıyor ki burada bir de arkadaşlar işte A'dan B'ye dönüşmesi olayı endotermik mi egzotermik mi gibi sorular gelebilir. Temel haldeki bir maddeyi daha yüksek enerjili bir yere çıkarabilmek için elektronunu enerji vermek gerektiğini, A'nın düşük enerjili, B'nin yüksek olduğunu görüyoruz. Hatta B'nin üzerine yıldız atıldığında yüksek enerjili olduğunu bilmekteyiz. B yani uyarılmış olanı serbest bıraktığımız zaman dışarıya foton şeklinde enerji verdiğini de unutmuyoruz ki havai fişekler bu şekilde yapılmaktadır. Evet, o zaman arkadaşlar burada küresel simetri olayını bir kez daha hatırlatıp devam ediyorum. Hangileri küresel simetri gösterir dediğinde bir orbitalin ya tam dolu ya da yarı dolu olması gerektiğini gören arkadaşım dağılımlarına bakıverdiğinde diyecek ki ya bu azotta 1s2, 2s2, 2p3 şeklinde biter. Bu yarı küresel simetri gösterir. Neon'a baktığımızda 1s2, 2s2, 2p6 şeklinde biter. Tam küresel simetri gösterir. Alüminyum 13'e bakıldığında da 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1 şeklinde bittiğini, bu durumda bunun küresel simetri göstermediğini görmüş oluruz. Arkadaşlar küresel simetri özel durumu var. Burası çok önemli. Küresel simetri demek ki özel durumu. Normalde bunların dağılımlarının 3p6, 4s2, 3d4, şunun da 3p6, 4s2, 3d9 şeklinde bitmesini beklerken bunlar böyle çıkarsa unutmayalım ki bunlar yanlış dağılımdır. Sırf küresel simetri olabilsin diye kendiliğinden şöyle olduğunu görmekteyiz. 3p6, 4s1, yani buradaki bir elektronun ilerlediğini, 3d5'e ulaştığını, diğerinin de aynı şekilde 3p6'dan sonra 4s1, 3d10 olduğunu, bu şekilde verilen dağılımların doğru olduğunu ama bunların illaki nötr durumda temel halde olduğunu unutmayalım ki uyarılma yoktur burada diyoruz. 24 ve 29 numarayı unutmuyoruz.
Evet, önemli yerlerden birinde daha karşınızdayız. Atomdan elektron en dış kabuktan kopar diyor. Bu zaten bilinen bir kuraldır ama en önemli dikkat çekeceğimiz yer, atom numarası 20'den büyük olan katyonların elektronlarını koparabilmek için önce nötr halini dağıtacağız. Sonra elektron koparacağız. Bu önemlidir. Hemen bunu soru üzerinde uygulayıp görelim istiyorum. Diyor ki zinko yani çinko 30 2 elektron verdiğinde elektron dizilimi neyle biter dediğine göre yukarıdaki kural gereği diyorum ki sevgili arkadaşım, çinkoyu önce nötr halde alalım. Çünkü 20'den büyüktü atom numarası. 3P6'ya kadar dağıttığımız zaman 18 edecektir. 4S2 20, 3D 10, 30 edecektir. Böyle bir dağılım olduğunda arkadaşım der ki ya bunların katmanlarına baktığım zaman ben 4 tane katman var. O zaman size sorsalar deseler ki elektron nereden koparılacak 2 elektron? Elbette en dış katmandan, yani 4. katmandan koparılacak. O zaman şuradan 2 elektronu verdiği zaman çinkonun artı 2 yüklü iyonunun dağılımının 3P6 3D10 şeklinde bitmesi gerektiğini unutmuyoruz. Çok dikkat edilmesi gereken yerlerden birisi de burasıdır. Evet. İzoelektroniği bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Elektron sayıları ve dizilişleri aynı, protonları farklı olan taneciklere denir. Demek ki dizilişlerinin aynı olması önemlidir. Hemen örnek üzerinde görmekte fayda görüyoruz. Şimdi hangileri izoelektroniktir diye sorulan bir soru görünce arkadaşım önce elektronlarını kontrol eder. Elektronlar 10 10, şununki de 20 20. Bunların içerisinde bakıldığında size direkt söylüyoruz ki arkadaşlar, eğer atom numarası 20'den küçükse dizilişe bakmana gerek yok. Elektronları eşit mi? Protonları farklı mı? O zaman yapıştır, izoelektronik olur. Ancak 20'den büyük bir durum gördüm. Burayı kontrol etmem gerekir. Dizilişine bakmam gerekir. O zaman kalsiyum 20'nin nötr olduğunu, dağılımı yapıldığında 3P6, 4S2 şeklinde olduğunu görmekteyim. Skandiyuma baktım. Atom numarası 20'den büyükse 21 önce nötr halde dağıtacak olsam 3P6 18 yapardı. 4S2 20, 3D1 21 yapar. O zaman skandiyumun üzerinde artı olduğuna göre bir elektronu nereden verecek? Elbette en dış kabuktan, yani 4S'den verecek. Bu durumda bunun dağılımının 3P6 4S1'e düştü. 3D1 duruyor. Şu dizilimle yukarıdaki kalsiyumun diziliminin farklı olduğunu gören arkadaşım diyecek ki demek ki bunlar izoelektronik olamaz.
Böylece modern atom teorisinin birinci videosunu tamamlamış olmaktayız. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum.